Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin okuduğunuz fenlerden her bir fen kendi lisan-ı mahsusuyla mütemadiyen Halık'ı tanıttırıp Allah'tan bahsediyorlar. Fenleri dinleyiniz. Evet arkadaşlar, okuduğum vecize Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur külliyatına geçen bir cümlesi. Fenler bize Rabbimizi tanıtan bilimlerdir. Bugünkü dersimiz üçüncü sınıf fen bilimleri, konumuz beş duyu organımız. İnsan vücudunda beş tane duyu organı yaratılmıştır. Bunlar göz, kulak, burun, dil, deri. Bunlar ile çevremizi algılar, hayatı tadarız. Göz ile başlayalım. Göz, göz bir hassedir ki, bir duyu organıdır ki, ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Demek ki çevremizi seyreden göz aslında ruhumuz. Göz görmüyor. Göz sadece Rabbimizin bizim için yüzümüzde ruhumuzun çevresini görmesi için açtığı bir pencere. Ruhumuz göz penceresiyle çevresini görüyor, etrafını görüyor. Göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle, göz penceresiyle seyreder. Varlıkların rengini, şeklini göz penceresinden bakarak ruhumuz ile görürüz. Bu noktaya dikkat edelim. Ruhumuz ile görürüz. Göz sağlığı için neler yapmalıyız? Gözlerimizi temiz tutmalıyız. Gözlerimizi nasıl temiz tutmalıyız? Örneğin İslam dininde olduğu gibi beş vakit abdest alarak, yüzümüzü yıkayarak gözlerimizi temiz tutabiliriz. Gözlerimizi aşırı ışıktan korumalıyız. Güneş gözlüğü takabiliriz. Özellikle yaz mevsimlerinde. Okuma mesafesini yirmi otuz beş santim olarak korumalıyız. Okuma mesafesini korumalıyız. Okuma mesafesi, kitap okurken kitabı gözümüzden ortalama Uzaklık, yani uzak tutma mesafemiz yirmi otuz beş santim olmalı. Bunu korumalıyız. Çok e, yakından okuma yapmamalıyız. Kulak duyu organlarımızdan bir diğeri kulak. İşitme duyusudur. İşitme duyusu organımızdır. Sesleri kulak penceresiyle algılarız. Kulaklar içinde denge sıvısı vardır. Vücudun dengesi bu sebebe bağlanmıştır. Örneğin kendi etrafımızda döndüğümüz zaman durduğumuzda başımız dönmeye devam eder. Sanki etrafımızdaki eşyalar, oda, ev dönüyormuş gibi bize o şekilde gelmeye devam eder. Çünkü bu sıvı sallanmıştır. Sıvı çalkalandığı zaman, sallandığı zaman vücut dengesini kaybediyor. Temiz tutmalıyız kulaklarımızı. Sert cisimlerle karıştırmamalıyız. Bu da kulak sağlığımız için almamız gereken önlemler, tedbirler. Kulaklarımızı temiz tutmalıyız. Sert cisimlerle karıştırmamalıyız. Yüksek ses açmamalıyız. Bir diğer duyu organımız dil. Dil, tatları dil ile algılarız arkadaşlar. Konuşurken ve yemek yerken kullanırız. Bu da Rabbimizin bize en büyük nimetlerinden biridir. Ağzımızı temiz tutmalıyız. Çok soğuk veya çok sıcak şeyler yememeliyiz. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde yemeği soğutarak getirin, çok sıcak getirmeyin diye hanımlarını uyarmıştır. Burun, bir diğer duyu organımız burun. Koku alma organıdır. Ayrıca nefes alırken kullanırız. Burnumuzu karıştırmamalıyız. Burun temizliği için, burun sağlığı için. Kıllarını koparmamalıyız. Yabancı bir cisim sokmamalıyız. Bir diğer duyu organımız deri. Soğuğu, sıcağı, acıyı, sert ve yumuşağı derimizle anlarız. Su içmeli bol bol, derimizin sağlığı için bol bol su içmeliyiz. Daha parlak, daha canlı bir deriye sahip olursunuz. Banyo yapmalıyız. Vücudumuzu, derimizi temiz tutmalıyız ve kesmemeliyiz. Derimizi kesersek vücudumuzda yara oluşur. Evet arkadaşlar, başta belirttiğimiz gibi fenler bize Rabbimizi tanıttıran bilimlerdir.
Rabbim fenleri okurken, fen bilimleri dersini çalışırken kendisine olan hayranlığımızı arttırsın. Yine Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin şu vecizesiyle dersimizi bitirelim. Sizin okuduğunuz fenlerden her bir fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Fenleri dinleyiniz.